Piş, ah, piş. Uyanayım ya. Bugün ne yapsam? Kitap mı okusam? Gideyim de bir kitap çıkartayım ya. Çıkartmam uzun sürecek. Hoş çıktı sonunda ya. Oh be. Rahatladım. Açayım. Hmm. Burada Miniş kasabasının minişleri duruyor. İsmileri yazmıyor ama. Hmm. Böyle miymiş ya minişler? Ne kadar değişik minişler varmış. <gasps> Özellikle bu miniş kas miniş kasabasındaki en güzel miniş, ay en kötü miniş bence o. En güzel miniş şu tavşan miniş ya. Aa, beni buraya çıkartmışlar. Aa. Aa, bu miniş kasabasının başkanı değil mi? Aa, benim olduğuma hala inanamıyorum. Gerçekten. Oh, düştüm. Ben varım demek ki. Oh, çok güzelmiş. Kapatayım ama. Hah, tamam. Şimdi bir saatte anca yerine koyarım. Şükürler olsun koydum yerine ya. Bugün benim doğum günüm, yaşasın. Hep bir köpeğim olmasını istediğim için bu mamaları almıştım ama hiçbir köpeğim yok. Keşke bir köpeğim olsaydı. Ama pastam burada duruyor. Hayır. Hmm, yemek için bunu sabırsızlanıyorum. Doğum günü partim, partim tek olabilir ama yine de ben varım. Yaşasın be. Çok mutluyum. Çok, çok, çok. <laughs> Hop. Daha yavruyum ya. Küçük bir çocukum. Mis gibi. Üç katlı bir de. Ye ye bitmiyor ya. Neyse bu kalsın burada. Hop hop. Burada çok güzel taklavallim var da. İşte arkadaşım bugün gelmeyecekmiş. En yakın arkadaşım bir de. <laughs> Arkadaşımla hep orada dengede durmacı oynardık. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Aa, zil çaldı. Ne acaba? Oo, bir hediye kutusu gelmiş. Sanırım doğum günüm olduğunu bildikleri için. Hemen açayım. Ah, açayım. Aa, düştü. Kaldırayım. Açtım sonunda. Dur.
<gasps> Yaşasın!
Binlerce insan var değil mi?
Çok güzel bir şey varmış içinde.
Ben işte kadın yok değil mi?
Siz de bakın, gelin gelin.
Hiçbir yerde yok. Göremezsin.
Hmm.
Tavaftan çıktık. Bir baktım aman Allah'ım. Kaşlar kapalı.
Oh, oh.
Şey, bağın böyle.
Ben salladım ama nasıl?
Makyajı yerinde.
Köpek var içinde.
İlk defa görüyorum.
<laughs> Nasıl devireceğim?
Belki elli kere geldim Hacı buraya. Ama dedim bunu ilk defa böyle bir şey gördüm dedim.
Aa, kapağı kapandı ya.
Yanında da bir kız çocuğu. Kadın güzel de bir kadın ama saçlarını böyle toplamış buradan bağlamış.
Çıktı. Çıktı sayılır.
He, boyalı, kaşlar böyle.
Çıktı.
Buraya dedim gayrimüslimleri sokmuyor.
Tatlı köpeğimiz çıktı. Hi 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 hi.
Bu bölge.
Merhaba tatlı köpekçik, artık yalnız değilim.
Müslümanların haricinde kimse giremez. Öyle sözde öyle. Bu da Müslümansa hani ve Kabe'deyiz.
Hop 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 hop.
Yani Kabe <clears throat> bina kadar ötede yani.
Hop hop. Ne kadar tatlı.
Bu kadın ne, neyin nesi?
Gel sana bir mama vereyim.
Nasıl olur bu kaşlar?
Gel bakalım.
Makyajlı. Ha, orada da şeytan denk geldi yok.
O düştü.
Aldı.
Hop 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 hop.
Yok.
No, hop. Nop, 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 nop.
Orada yapmışlar.
Afiyet olsun. Çok mutluyum. İlk defa bir köpeğim oldu sayılır.
Tolga!
<laughs> Çok mutluyum.
Kafayı sağlam mı?
Aa, ona daha bir sürü mama almam lazım.
Kırılmadan önce atsaydın ya.
Acaba param var mı ki?
Diğer benim diye.
Bunu kitabımı koy buraya. Burada benim şeyim var.
Aldılar o zaman.
Burada da benim kartım var.
Gelmedi kadın.
Ay, ters düştü.
Taksiye biniyor, taksici kaçırıyor.
Burada da benim şeyim var. Neydi? Her kimliğim var.
O da mahvetti.
Unuttum ismini.
O, ya kadın ama aldı onu, sahiplendi adam.
Hop.
Üç dört tane de çocuğu oluyor.
Aslında burada bir param olması şaka mı?
Bulamadılar. En son konsolosluğa gidiyor.
Ay.
Cumhurbaşkanına yazıyor adam. Karım yok.
Bir de dört yüz T L.
En son haber geliyor.
Yok artık.
Kadın ben kendim gittim diyor.
Dört, ne yazıyor?
Eğer bunu demeseydi gittiği adamı idam edecekler.
Evet, dört yüz T L.
Anladın mı? İdam edilecek taksici.
Ee, düşüp duruyorum bugün.
O da dedi ki bu adam iyi ya da kötü.
Buna bir sürü mama alabilirim bu parayla.
Dört, dört tane çocuğumun da babası. Şimdi ben bunu beni kaçırdı dersem
Yaşasın be. <laughs>
ya ben işte sana gerçeği anlattım yani.
Minişler kasabasının şeyi, parası.
Kime? Apaçık.
Çok mutluyum. <laughs> Neyse.
Apaçık. Bir tane de enişteye verdim.
Ama keşke önce miniş arkadaşlarım olsaydı. Dışarıda çıkmak istemiyorum. Aa, dur, dışarıdayım zaten. Bahçedeyim. Bahçede, bahçede, bahçede. Hı?
Enişte kadın zaten doğulu bir adamla beraber, ikisi de doğulu.
Ay düştü. Burada bir şey var. Acaba ne?
İkisi de Türk. İkisinin de, kadının okuma yazması hiç yok.
At ya şunu çöpe.
Kadın da bir taksiye biniyor, elindeki kartı gösteriyor, beni otelime götür diyor.
Uh be, attım çöpe gittim. Geldim pardon. <laughs>
Yani tarif ediyor. Taksici de kadına bakıyor, o zaman genç.
Parayı şöyle
Yani yine yaşı kendi karısından şey genç kadın.
koyayım. O düşüp duruyorum yeter ama.
Genç derken yine bir kırk beşi ellisi var. Adam alıyor kadını doğru kendi evine götürüyor.
Eh, bu burada kalsın.
Çocuğu doğuruyor ondan.
Bu da hala yemek yiyor ya.
Kaçırıyor diyorum sana işte. Kaçırmış canım.
Oh, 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 oh.
Bunun cezası da idam. İdam etsinler o zaman. Olmuyor işte.
Oh, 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 oh.
Aradan bir süreç geçiyor. Aradan bir süreç geçiyor.
Oh, oh.
O süreçte çocukları oluyor o adamdan.
Oh, oh. Oh, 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 oh.
Öbür adam da çok fazla üstüne düşemiyor daha. Yani, yani en son Cumhurbaşkanı'na yazıyorlar.
Ah tatlım.
Konsolosluklara falan.
Canım çok sıkılıyor. Ne yapmalıyım acaba?
Adam Arapçası da kadının iyi oluyor artık yani. Konuşuyorlar. Diyor ki eğer sen böyle söylersen beni idam ederler.
Neyse.
Senden hariç yedi sekiz tane çocuğum var benim.
Gideyim.
Hani yalvarıyor kadın. Kadın da diyor ki ben kendim Anladın mı?
Şunları şuraya koyayım.
Yani geri de gelmiyor kadın zaten.
Kimliğimi falan.
Gelmedi he.
Kimliğim.
O yüzden orada kadınlara tek başınıza binmeyin der.
Kimliksiz yapamam.
Hatta bende videosu var.
Gideyim ya. Wow, wow. Sen de bakalım yatağına yat bakalım bakalım bakalım.
dört beş tane kadın kaybolmuşlar. Kaldırım kenarında ağlıyorlardı. Ben aldım onları götürdüm.
<laughs> Buraya gir.
Araplar kadar iyi Enişte ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Oh, oh, oh.
Suudi Arabistan'da ben on beş gün kaldım değil mi?
Oh, oh.
Araplar piyasada yoklar zaten.
Neyse azıcık uyuyayım. <gasps>
Araplar gelmiyorlar. Sadece Perşembe günü geliyorlar. Akşam çekip gidiyorlar. Sen Arap göremezsin.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Hep Yemi, Yemenli, Pakistanlı hizmet ekibi var orada.
Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bakkallar, makkallar hep şey, marketler.
Değil mi köpecik? Ho ho.
Şey, ee, ya, e, şeyli, Yemenliler.
Ho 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 ho.
Dilenciler orada mesela Yemenli.
Diyor ki kanalıma, kanalına abone olup like atmayı sakın unutmayın, tamam mı diyor.
Kuaförler Yemenli. İşte Araplar şey var.
Hadi bay bay.
Bin Davut denen bir alışveriş merkezi var kocaman.
Ay yine düştüm ya. Hadi bay bay.
Aynı Yem Center gibi orada zincir marketler var.
Gel. Hadi bay bay.